Miras yüzünden kavga eden kardeşler güpegündüz herkesin gözü önünde birbirlerine kurşun yağdırdı. Onlardan biri hayatını kaybetti.
İki kardeşin miras kavgası kanlı bitti. Sokak ortasında birbirlerine ateş açan kardeşlerden biri hayatını kaybetti. Gülabi Bey Mahallesi sabah saatlerinde Gökhan ve Zekeriya Çetinkaya kardeşlerin silahlı çatışmasıyla sarsıldı. İddiaya göre yirmi dokuz yaşındaki Gökhan Çetinkaya ve kırk iki yaşındaki Zekeriya Çetinkaya üvey kardeşlerdi. Aralarında miras ve alacak verecek anlaşmazlığı vardı. Gökhan Çetinkaya bir tanıdığıyla birlikte konuşmak için abisinin çalıştığı yere gitti. Ancak üvey kardeşlerin miras tartışması bir anda çatışmaya dönüştü. Gökhan Çetinkaya iş yerinden çıkıp aracına koştu. Abisi de peşinden silahla çıktı. Kardeşi aracın kapısını açtığı esnada peş peşe tetiğe bastı. Kardeşini yaralayan adam koşup şoför tarafından aracın içine girmeye çalıştığı esnadaysa bu kez kendisi kurşunların hedefi oldu. Gökhan Çetinkaya yaralı halde kardeşine kurşun yağdırdı. İki kardeş sokak ortasında kanlar içinde kaldı. Olay yerine hemen ambulans çağrıldı. Hastaneye kaldırılan iki kardeşten Gökhan Çetinkaya doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Ağır yaralanan Zekeriya Çetinkaya'nın ise tedavisi devam ediyor.